Türkiye'nin ilk ve tek mega yat limanı olan Ataköy Marina Mega Yat Limanı kapılarını dünyaya açtı. Açılışa Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı bürokratları tam kadro katıldı.
Türkiye'nin ilk mega yat limanı olma özelliğini taşıyan Ataköy Marina Mega Yat Limanı'nın VIP açılışı CNR Avrasya Boat Show'la birlikte kapılarını deniz severlere açtı. DATİ Yatırım Holding Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı ve Yürütme Kurulu Başkanı Gökhan Kıran'ın ev sahipliğinde gerçekleşen açılışa Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı Müsteşarı Suat Hayri Aka, DATİ Yatırım Holding Yönetim Kurulu Üyesi Cengiz Kaptanoğlu, Deniz Ticareti Genel Müdürü Cemalettin Şevli, İMEAK Deniz Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Metin Kalkavan, Ataköy Marina Genel Müdürü Süheyl Demirtaş, CNR Holding Yönetim Kurulu Başkanı Ceyda Erem, CNR Holding Genel Koordinatörü Cem Şenel, Dentur Yönetim Kurulu Başkanı Alparslan Sirkecioğlu ve davetliler katıldı. CNR Holding Genel Koordinatörü Cem Şenel'in açılış konuşmasıyla başlayan törende, DATİ Yatırım Holding Yönetim Kurulu Üyesi Cengiz Kaptanoğlu, kıyı yapılarında inşaat yapmanın zorluğuna değinerek Ataköy Mega Yat Limanı hakkında şunları söyledi.
Denizcilik sektöründe aldığımız hız, aldığımız yol aldı başını gidiyor dedim ama 3 kattan fazla diyebiliriz. Ve kıyı yapılarımız da çok genişledi. Çoğalmaya başladı. En zor şey ülkemizde kıyı yapılarında bir yatırım yapmaktı. Allah'a şükürler olsun, Cenab-ı Allah bize de nasip etti. Ataköy Mega Yat Limanımızı bitirdik. Hayırlı uğurlu olsun. Ve hakikaten ülkemizde zannediyorum çok şeye cevap verecek. İstanbul'umuzun göz bebeği yerde denizcilik sektörüne çok iyi hizmet verebilecek bir marina olacaktır.
Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı Müsteşarı Suat Hayri Aka, Ataköy Marina Mega Yat Limanı'nın ülkemize hayırlı olmasını diledi.
Hem cnr Expo Merkezi'ne, değerli yöneticilerine, hem Ataköy Marina yöneticilerine teşekkür ediyorum. Hem Boat Show'un hayırlı olmasını hem de Ataköy Marina Mega Yat Limanı'nın yatırımcıları için, ülkemiz için, denizcilik ve turizm sektörlerimiz için hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Ataköy Marina Genel Müdürü Süheyl Demirtaş, Ataköy Marina Mega Yat Limanı'nın ülke turizmine çok büyük değer katacağının altını çizdi.
DATİ Yatırım Holding tarafından yatırım süreci devam eden İstanbul Turizm Merkezi'nin önemli halkalarından biri olan Ve 25 metreden 100 metreye kadar uzunluktaki 232 megayata aynı anda ev sahipliği yapma kapasitesine sahip Türkiye'nin gerçek anlamda ilk mega yat limanı olan Ataköy Marina Mega Yat Limanı'nı hizmete açmanın gururu, mutluluğu ve onurunu yaşıyoruz. Datı Yatırım Holding tarafından yaklaşık 62 milyon dolarlık bir yatırımla gerçekleştirilmiş olan Ataköy Marina Mega Yat Limanı ile pek çok özel yapım, seçkin tekne artık rahatlıkla İstanbul'a liman ziyareti yapabilecektir. Bu özel tekneler kış aylarını İstanbul'da geçirme imkanına kavuşurken her türlü bakım, onarım işlerini de gerektiğinde bu konuda dünya markası olmuş tersanelerimizin de desteğiyle yaptırabileceklerdir.
Konuşmaların ardından kurdela kesimi yapılarak hem CNR Avrasya Boat Show hem de Ataköy Marina Mega Yat Limanı'nın açılışı gerçekleştirildi. Daha sonra Ulaştırma Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı Müsteşarı Suat Hayri Aka ve beraberindeki heyet fuarda sergilenen Türk bayraklı bir tekneyi ziyaret etti ve Ataköy Marina standında sektörün geleceğini masaya yatırdılar. Türkiye'nin ilk ve tek mega yat limanı olan Ataköy Marina Mega Yat Limanı'nın ev sahipliği yaptığı ve 100'e yakın tekne, yat ve yelkenlilerin katılacağı CNR Avrasya Boat Show 2017, 7 Mayıs 2017 tarihine kadar tüm deniz severlere açık olacak.